Nerd arkadaşlar, peçeteler hazırsa şakır şakır geleceksiniz.
Forbes listelerine göre Hollywood'un en çok kazanan ilk 5 oyuncusu. Hughjackman, Deadpool ile Wolverine filminden Ryan Reynolds'a göre çok daha az bir gelir elde ederek 50 milyonluk bir paranın sahibi olmuştur.
Ay sikeceğim, bu delip geçecek.
Dwaynejohnson, Red One filminden tam olarak 55 milyon dolar peşin kazanç elde etmiştir. Listenin ilk sırasında olması gereken Dwaynejohnson, 2024 yılında bir sonraki filminden kar payı elde ederek toplam 88 milyon dolarlık bir hasılat indirmiş oldu.
Kar aracı az önce Mumluk'tan sola döndü.
Jerry Seinfeld, Unfrosted Netflix yapımı komedi filminden 60 milyon dolarlık bir gelir elde etmiştir. Listemizin son iki oyuncusuna gelirken, daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız beğeni butonunu kırıp, yorumlarınızı esirgemeyip ve abone olmayı unutmayın lütfen.
Aa, sırf beni ve buradaki arkadaşlarımı unutmayasın diye sahneye çıkaracağım.
Forbes listesine göre ikinci sırada en çok parayı indiren oyuncu Kevin Hart oldu. Borderlands ve Die Hard filmlerinden tam olarak 81 milyon dolar nakit kazanç elde etti.
Roland, aptallık etmeyi bırak. Kızı bize ver.
2024 yılının tek filmde en çok kazanan oyuncusu Ryan Reynolds oldu.
Var ya şu an mışıl mışılsın.
Deadpool ile Wolverine filminden 85 milyon dolarlık bir gelir elde ederek, tek filmde diğer oyunculardan çok daha fazla bir gelir elde etti.
Açıkçası bunların hiçbiriyle gurur duymuyorum. Gereksiz şiddet, ölü sevicilik falan. Ben bu değilim.
Sizce en çok aldığı parayı hak eden oyuncu kim? Yorumlarda belirtiniz.